Opel ailem, herkese merhaba. Ee, Vectra Fan Club Türkiye sayfasından ben Sabri Usta. iki beş V altımız var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu iki beş V altımıza yapılacak olan tüm işlemleri ben size söyleyeyim. Birincisi ön tampon, arka tampon değişecek. İkincisi farları yeni tip fara çevireceğiz. Üçüncüsü e, kaput amortisörlerimiz değişecek. Dördüncüsü benzin pompamız değişecek. Beşincisi Varta marka akümüz var. Akümüzü takacağız. Ondan sonra e, motorumuzda benzin kaçaklarımız var. Onlar yapılacak. Şanzımanımızda yağ kaçağımız var. Onlar yapılacak. Ondan sonra tekrardan arkadaşlar devam edeceğiz. Başlayalım. Ee, ilk olarak arkadaşlar kaput amortisörlerimiz görmüş olduğunuz gibi Metin abi A K D firma sayesinde getirttirdik arkadaşlar. İşte Tukas marka gayet güzel. Bu amortisörlerimizi takacağız arkadaşlar yerlerine. Ondan sonra devam edeceğiz işlemimize. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey arkadaşlar düz tornavida. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam buralarda tırnakları mevcut. Bu tırnakları çıkarttığınız anda arkadaşlar direktmen işte böyle gelecektir. İkincisi de alt tarafa da aynısını yapacağız arkadaşlar. Alt tarafta aynı şekilde e, iki tarafın da tırnağı eşit bir şekilde arkadaşlar şuralardan çıkartıldığı anda tırnaklar çıkacaktır. Demek ki gösterdiğim gibi. Burada dikkat edilmesi gereken arkadaşlar amortisörlerin yönü. Arkadaşlar amortisörlerin silindir kısımları alta gelir, piston kısımları üste gelir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde takılırsa arkadaşlar yağ haznesi